My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Aldık. Okey. 4 kişi var şu an sırada, ekleme yapayım mı?
Team match, let's go.
Yok, kalsın. Kalsın. Abi bu tankın süre biterse ben kahrımları. <laughs> Evet, o biraz kötü oluyor. Tank tutturuyorsun. Ondan sonra süresi hani o şey yapana kadar her yere tankla giriyorsun falan, süresi bitiyor. Hadi bakayım, eller yukarı. AVM yok yalnız. AVM yok.
First point for the red team!
AVM yok kardeşim. Niye AVM alıyorsun ya? M24 oynuyoruz ama.
Enemy down!
AVM yok, tamam mı? AVM yok. Duyuyorsan beni eğer. Şu an.
Cover me!
Bak bomba atıyor ya.
Clear!
AVM ve bomba yok.
Reloading!
Seni bir yeneyim de görsen. Pingi var. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kanka senin çok pingin var be. Vallahi çok pingin var. Niye vuramadım seni? Pingin var, pingin. Dur, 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 dur. Aç mikrofonunu aç. Mikrofonunu aç.
Abi.
Çok pingin var senin.
Var. Evet.
Bu biraz kötü oluyor şu anda ama. O
308 var.
kaç? Kaç MS'in var bir daha söyle.
308 140 şu anda.
Evet, biraz yüksek. Bir de AVM ve bomba yok kardeşim. Oynamaya devam edelim mi, bitirelim mi maçı?
Oynamaya devam edelim mi, bitirelim mi?
Şu an oynayalım abi ya, olsun.
Tamam, geç kendi base'ine o zaman. Ne yapalım? Bana da zararı var ama adam istiyor yani.
Expired! Cover me!
Yapacak bir şey yok hacı, ne yapak yani? Değil mi? Baksana abi şuna ya. Oğlum adam kanka çok kötüsün ama ya. Bu böyle olmaz yani.
Killed! Reloading!
Tamam, UC'sini oynarım ama ben kazanırsam sen de bana UC atacaksın, olur mu? Lady. Tamam, sonra yaparız canım benim.
Enemy down! Cover me!
Yeni gelenler bu arada. Chatimize, yayınımıza yeni denk gelenler arkadaşlar da tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube Akustik Oyuncu kanalına abone olursanız oradan bu şekilde attığımız VS'lerin videosunu da çekiyorum. Şu an videodayız aynı zamanda, bilmeyenler için söylüyorum. Video çekip YouTube kanalında da paylaşıyoruz. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. 50 kişiye yakın
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
vs attık bu şekilde. Videosu da mevcut YouTube kanalında.
Target down!
Çok kötü ama bu şekilde cidden oynanmıyor kardeşim. Oda kartı olanlarla vs atabiliriz şu anda arkadaşlar. Oh!
Nice shot!
Adam resmen böyle tık etti yani, şeye raptiye gibi yapıştı. Lan ya oğlum ışınlanıyorsun ya.
Reloading! Killing spree for the blue team! Cover me!
Yani bu videonun başlığına ne yazacağımı düşünüyorum şu anda. Ne yazılır sizce? Alayım bir fikirlerinizi. Yazın bakayım.
No mercy!
İzin vermem.
Reloading!
Gel canım. Şunu alayım hemen. Çaktırma çaktırma. Burada bir yerde. Heh. Bak. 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 Hareketlere bak. Bak.
Nice shot! Cover me!
Oh. Lan zoom kapa.
Target down!
Var ya, yemin ediyorum.
Reloading!
Yani güzel oynuyor değildir. Bak güzel oynuyor olabilir. Ona bir şey. Ama resmen şu pingi yüzünden o kadar zorlanıyorum ki şu anda.
Cover me!
Anlatamam size yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle. Pingin yüksek zaten zar zor vuruyor. Bir de alıyor tava gelip tava atacak bana. Bak sen şu işe. Gel buraya.
Killing spree for the blue team!
Kafana.
Reloading!
Tamam Nisanur. 3 kişi mi kaldı? Eyvallah, teşekkür ederiz Lady. Dursaydın. İlla vs atmak için mi buradasın? Yani bir tek oyun oynamak için mi geliyorsunuz arkadaşlar ya? Bu kadar da beni açık sözlü olup kırmayın ya. Gidecek başkasının şeyinde oynayacak şimdi kesin bak.
Kill!
Değil mi? Özgür hoş geldin bu arada. Yok mu bir çantamız be? Kimse de yok. Hadi bir çanta atsın birisi.
Tapstırı ya oğlum, troll yapmaya çalışmayın beni, yemem.
Enemy down! Cover me!
Gidiyor mu? Kim gidiyor ya? Berk mi gidiyor, Özgür mü gidiyor?
The red team doesn't have a lot of time left.
Haydi. Hadi be, tutmadı.
Target down!
Hoppa. 16'ya 4. Bir sayı daha alır mıyız? Bir sayı daha alır mıyız? Bir sayı daha alır mıyız? Bir sayı daha.
Clear!
Aa, tam hareket çekiyordu be.
Blue team victory.
Öldürdük adamı. Adamı hiç yani böyle şey yapmadan, acımadan sıktık kafasına. 2.80 yattım. Güzeldi. Ellerinize kollarınıza sağlık. Hadi adamsınız, görüşürüz.